Karşıya karşıya, herkes karşıya. Herkes karşıya.
Yerel seçimlerin üzerinden yaklaşık bir hafta geçti. Bizim açımızdan açığa çıkan tablonun kendisi şudur. Kürt halkı, Türkiye'deki halklarımız bu seçimin kazananı olmuştur. 22 yıldır bütün şiddetine, bütün dışlayıcı, ötekileştirici politikalarına tanıklık ettiğimiz AKP iktidarının kendisi bu bir haftalık süre içerisinde yapmış olduğu itirazlarla seçim sonuçlarını yeniden dizayn etmek istiyor. Bu seçimde halklar kazandı, sandıkta AKP derin kaybetti. Şimdi kendi içlerinde birçok tartışmayla baş başa kaldıklarını biliyoruz. O masa başında kendi iç tartışmalarını tüketmelerini öneriyoruz. Ama onun yerine yaşamış olduğu hezimeti kapatmak için özellikle Kürdistan'da Kürt halkının iradesine sahip çıkan Kürt halkının kazanımlarına saldırmaktan geri durmuyor. Seçim akşamı bir açıklama yaptı ülkenin Cumhurbaşkanı. Halkın iradesine, halkın seçimine, halkın açığa çıkardığı sonuca kabul ettiklerini ve halkın iradesinin yansıyan, yani demokratik olarak halkın iradesinin yansıttıklarını ifade ettiler. Açığa çıkan tablo şu değerli arkadaşlar. O sandıklarda seçimden önce AKP'nin emir komuta altındaki askerleri, polisleri seçmen olarak gönderdiği Kürdistan'da sahte seçim başarısı elde etmek istedi. Kurduğu ittifaklarla Kürdistan'da açığa çıkan demokratik iradenin kendisine müdahale etmek istedi. Kontra güçlerle yapmış olduğu ittifaklarla Kürdistan'ı yeniden dizayn etmek istedi. Kürt halkı en güçlü cevabı verdi. Bizler bugün Hilvan'da da, Halfeti'de de haklarımızın gasp edildiği, kazanımlarımızın gasp edildiği her yerde de aynı mücadeleyi yürütmeye devam edeceğiz. Hilvan'daki tabloyu en çok Urfa biliyor. Hilvan'da seçim sandıkları yakıldı, oylar yakıldı. Yakılan faillerin, yakan faillerin yüzleri açık. İltisaklı oldukları partinin AKP olduğu çok açık. Halfeti'de 900'ü aşkın oyla birinci çıkan partimiz AKP'nin itirazıyla yeniden seçime evrilecek bir sürecin başlangıcına ne yazık ki gelmiş durumda. Aslında Halfeti'de seçim günü yaşanan hukuksuzluğu ilçe seçim kurulunun hakimi tespit ediyor. Önceden zarflara konulmuş oyların bir sandıkta nasıl toplanıldığını tespit ediyor ve o sandığı koruma altına alıyor.
O sandıktan çıkan oyların hepsi AKP'ye ait değerli arkadaşlar. AKP seçimden önce olduğu gibi seçim günü de aynı hilelerine devam etti. Seçim sonrasında da itirazlarıyla yeniden kazanmanın yollarını arıyor. O yolu halklar kapattı. O yolu özellikle de Kürt halkı sonsuza kadar kapattı.
Allah aşkına ya. Tamam, devam edin. Tamam, devam edin. Devam edin hadi. Tamam. Beyler. Sen ne yapıyorsun? Gel. Tamam bak öyle deme bak gel. Öyle. Gel.